Türkiye Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen Eyyüp Cenap Gülpınar UEFA C Antrenör Eğitim Programı Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Futbol Dünyası Tesislerinde başladı.
Mesela hareket becerilerinde işte top sürmedir.
Eğitime Şanlıurfa'dan 24 antrenör adayı katıldı. 5 gün sürecek eğitim programında adaylara teorik, pratik ve uygulamalı eğitimler veriliyor.
Ali.
Programı başarıyla tamamlayan katılımcılar TFF onaylı antrenörlük sertifikası almaya hak kazanacak. Bu belgeyle 6-12 yaş arası çocuklara yönelik antrenörlük yapılabilecek.
Aktif olarak antrenörlük yaptığım dönemdeyim. Şanlıurfa'da açılan UEFA antrenörlük kursuna 4 günlük bir süreçte tabi tutuluyoruz. Buradaki amacımız güzel bir antrenörlük olup güzel gençler yetiştirmek. Elimizden gelenin daha fazlasını yapmak.
Cenab Gülpınar UEFA C kursu için başvuruda bulunduk. Burada kurslarımızı görüyoruz. Federasyondan gelen hocalarımızla birlikte bize tüm bildikleri bilgileri aktarıyorlar. Tabii ki de şimdi bu belgeyi aldıktan sonra işimiz bitmiyor. Urfa'ya yararlı, gençlere yararlı bir hoca olmak için elimizden geldikçe en iyi şekilde öğrenmeye çalışıyoruz.
Merhum Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkan Vekili ve Devlet Bakanı Eyyüp Cenap Gülpınar anısına düzenlenen program, TFF antrenör eğitimcileri Osman Öngen ve Öznur Özdem gözetiminde grup çalışmaları ve takım uygulamalarıyla devam ediyor. Antrenör adayları hedeflerinin başarılı olup kentteki yetenekli çocukları sporla tanıştırmak ve keşfetmek olduğunu ifade etti.
Eyyüp Cenap Gülpınar UEFA C belgesi antrenörlük kursu başlamıştır. Biz de başvuru yaptık. İnşallah bu süreçte kursumuzu tamamlayıp ondan sonraki süreçte belge aldıktan sonra Urfa'ya, Urfa'nın evlatlarına yararlı, faydalı olmaya çalışacağız. Ayrıyeten bizi destekleyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreç yeni başlıyor. İnşallah faydalı birer antrenör adayı olarak devam edip antrenör olduktan sonra da daha faydalı olmayı planlıyoruz inşallah.